Ben sana demedim mi o kadar ağlama diye? Bak evi su bastı. Oh, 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 oh.
Aksiliğe bak. Giden ayak su borusu patlamış galiba. Allah Allah. Bu ne acaba?
Su fışkırıyor, görmüyor musun?
Kes şu mereti be! Her tarafı su basacak, göl gibi olacak yoksa.
Su değil bu.
Eyvah! Lağım öyleyse.
Lan bu lağım da değil.
Değil mi? Ne öyleyse? Su değil, lağım değil, sirke olacak değil ya. <laughs>
Aha, petrol lan bu!
Petrolmüş.
Alıversen istediğin kadar, bal gibi petrol bu!
<laughs> Ulan Arabistan çölü mü burası be? Petrol ne arasın bizim bahçede be? <laughs>
Ha siktir lan! Bak sana göstereyim.
Hı. Hı. Vay canına! Sahiden petrolmüş be! Yaşasın! Bahçemizde petrol çıktı! Petrol! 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 Petrol çıktı! Petrol! Allah! Petrol! Petrol çıktı! Petrol, petrol! Petrol! Amanın da petrol! Petrol! Yaşasın petrol! Petrol! Zengin olduk! Petrol! Allah!
Ne bağırıyorsunuz gece yarısı?
He?
Deli misiniz siz?
Şey, e, bahçede petrol...
Değil canım, su su!
Allah kahretsin sizi rezil herifler!
Ha.
Bahçede petrol çıktığını hiç kimse bilmemeli.
Tamam.
Koş kap getir.
Kap.
Boşa akmasın petrol. Ne yapmalı? Tencere, tencere şu büfe!
Allah senin cezanı versin inşallah yağ gibi! O ne? Anneciğim!
Zeki, daha kap lazım.
Bitti, hepsi doldu.
Doldu mu? Eyvah! Bu boşa akıyor. Ne yapacağız şimdi? Kap bulmalıyız.
Akşamdan beri kapısını çalmadığım ev kalmadı.
Servetimiz, servetimiz boşa akıyor. Ee,
Nayloncu! Eskilere naylon leğenler, su kovaları, çamaşıra bulaşan naylon leğenlerim geldi. Nayloncu! Eskilere veriyorum.
Zeki, Zeki!
Çamaşıra bulaşan naylon leğenlerim var, su kovalarım var.
He?
Nayloncu geldi. Nayloncu! Naylon leğenlerim var, su bidonlarım var.
Leğenci!